Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde çöp konteynerinin kenarına ağzı bağlanarak bırakılmış çuvalın içerisinden dört yavru köpek çıktı. Köpekler Kadirli Hayvan Barınağı'nda koruma altına alındı. Edinilen bilgiye göre şehir merkezinde bulunan Şehit Kansu Küçükateş Mahallesi, Sumbas yolu üzerinde eşiyle birlikte yürüyüşe çıkan Yılmaz Aslan isimli kişi, çöp konteynerinin kenarına bırakılmış çuvaldan ses gelince çuvalın yanına gitti. Çuvalın içerisinde bir canlının hareket ettiğini fark eden Yılmaz Aslan, açtığında çuvalın içerisinde dört adet yavru köpek olduğunu fark etti. Polisi arayan Yılmaz Aslan, çöpe atılmış dört yavru köpek olduğunu bildirdi. Olay yerine gelen Haydi ekipleri yavru köpekleri koruma altına alarak Kadirli Belediyesi Hayvan Barınağı'na teslim etti.
Sabah eşimle beraber ben e, yürüyüşe çıkmıştım. E, buradan geçerken çöpün arkasından e, köpek yavrusu sesini duydum. E, te- biraz tedirgindim. E, gittim çuval açtığımda dört tane köpek yavrusunun atıldığını gördüm. Sonra ağzını açtım. Baktım e, bir hayvansever olarak e, Haydi'yi aradım. Hayvan İzleme ve Değerlendirme Merkezi'ni aradım. Sağ olsunlar yarım saat içerisinde geldiler. Barınağı aradılar. Ne yapacaklarını sordular. Sonra e, ekip aldı. Haydi merkeze aldı. Köpekleri barınağa götürdü. Yani dört tane canı kurtardığım için mutluyum. İnsanların e, bu kadar duyarsız ve bencil olmasına kınıyorum açıkçası yani. Yani bu dünya ne kadar e, insanlarınsa hayvanlarındır da.